Şöyle ki ilk haberimiz Amerikan Özel Kuvvetleri Gazze'de vurulmuş, eski Pentagon danışmanı duyurmuş. Eski Pentagon danışmanı McGregor Twitter platformundan yayın yapan ünlü gazeteci Tucker Carlson'a verdiği röportajda A B D ve İsrail Özel Kuvvetlerinden oluşan bir birliğin keşif yapmak ve rehineleri kurtarmanın yollarını bulmak için girdiği Gazze şeridinde vurulduğunu anlatmış. McGregor yaklaşık olarak yirmi dört saat içinde bizim Amerikan ve İsrail Özel Kuvvetlerinden bazı kişiler keşif yapmak ve rehinelerin kurtarmanın olası yollarını belirlemek için Gazze şeridine gitti, ancak onları vurdular ve parçalara ayırdılar diye konuşmuş. İsrail'in şu ya da bu şekilde zafer, zaferini hayal edemediği gibi aynı zamanda İran ile savaş riski barındırdığı için çatışmanın A B D için de çok tehlikeli olduğuna dikkat çeken McGregor, A B D'nin askeri gücünün yakın tarihinin en zayıf noktasında olduğunu ve bu nedenle büyük çaplı bir tartış-, çatışmaya müdahale etmeye hazır olmadığı sözlerini de eklemiş. Daha önce Pentagon Sözcüsü General Patrick Wright da A B D'li askeri danışmanların planlama konularını görüşmek üzere İsrail'de bulunduğunda, e, doğrulamıştılar. Böyle bir açıklama gelmiş A B D'den. Diğer bir haberimiz ise işte, e, Suriye bu gerilime de şahit oldu. Suriye'de de sekiz tane, e, Şam askeri ölmüş. Şöyle ki Şam yönetimi İsrail'in güney sınırında bulunan ve Suriye ordusunun kontrolündeki Dera iline hava saldırı düzenlediğini öne sürmüş. İsrail'in Suriye'nin güneyindeki Dera, e, iline hava saldırısı gerçekleştirdiği öne sürülmüş. Şam yönetimi şöyle bir açıklama yapmış. Şam yönetiminin haber ajansı Sana'nın askeri kaynağa dayandırdığı haberinde İsrail'in yerel saatle bir kırk beşte Golan Tepelerinden Dera'da bulunan bazı askeri noktalara hava saldırısı düzenlediği kaydedilmiş. Haberde gerçekleşen saldırıda sekiz askerin öldüğü ve yedisinin yaralandığı da iddia edilmiş. yedi Ekim'de Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugaylarının İsrail'e karşı Aksa Tufanı saldırısı başlatmasının ardından İsrail güçleri on iki, on beş ve yirmi bir Ekim'de Şam ve Halep'teki uluslararası hava havalimanlarına da saldırıda bulunmuştu.
İsrail iç savaşın başladığı iki bin on birden bu yana Suriye'de zaman zaman İran destekli gruplara ve Suriye ordusuna ait askeri noktalara saldırılar düzenliyor. İsrailli yetkililer genellikle Suriye topraklarına düzenlenen saldırılar konusunda yorum yapmaktan kaçınıyor. Suriye'nin güneyinde Ürdün sınırında bulunan Dera ili iki bin on sekizden beri Suriye ordusu ve destekçilerinin kontrolü altında bulunuyor e, anekdotunu da vermiş. Malumunuz İsrail ile Suriye arasında da bir nokta üzerinde özellikle Golan Tepeleri de de bir anlaşmazlık var. Suriye'de Arap bir ülke olduğu için Arap Birliği'nde de var. Suriye, Mısır, Ürdün, hakeza Lübnan. Buradaki e, savaşlar da, saldırılar da devam ediyor ve günün
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.